Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir GTA 5 bölümünde birlikteyiz. Bugün görevlere devam edeceğiz. Biri arıyor işte değişik biri. Vay canına. Ya. Neyse. Vermişken bu göreve gidelim biz de. Sen atlarsın. Sen aslansın, kaplansın da böyle koşmamız gerekiyor. Niye? Geçirdi varla. Ben geçmedim. Ben geçmedim. Benim suçum değil. Onun suç. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

you back there. I know you, but you? You, I don't know. Yeah, well, until I see reason otherwise, why don't we just keep it that way? Steve, what a pleasure, bro. Oh! Bak <laughs> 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 Neyse geçerim ben bura. The guy's your neighbor. Caesar's place, Rockford Hills. Yahu bir... Arabanın rengi tatlıymış bu arada. Çok hoşuma gitti arabanın rengi. Dönsene. Araba dönme yetisini kaybetti. Ya bunlar hepsi benim başıma mı gelir ya? Benim başıma gelir mi bunların hepsi ya? Ben bir insan evladıyım. Benim niye başıma geliyor bunlar ya? you Konuşuyorlar işte kendi aralarında. Değişik adam var. Geçelim diye tahmin etmiştim. Azaların hepsi böyle oluyor arkadaşlar. Siz makas atmayın. Acaba o bize vursa ne olurdu? Böyle bir arabanın sağ solu bir ezilirdi falan. Bir şey olacağını zannetmiyorum ama. Patlamazdı bence ya. Öf, Dominator. <laughs> Vallahi kendi aralarında kanış alır. Benim bir alakam yok bunlarla. Değişik insanlar. Ne diye? Bir arkadan böyle tık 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 diye bir gerilim müziği veriyor. Bu kadar böyle havalı havalı gidiyoruz ya. Yolun ortasında durca Aa AP pistol var lan elimde Yanlışlıkla elim çarptı <laughs> Gidiyoruz ya şimdi Böyle yolun ortasında bir duracağız Araba bir çapacak bize Ne havalılığı kalacak ne güzelliği kalacak <laughs> Ne oluyor? Geç bakayım <laughs> Elektrik Həbərim. Adam ölmədi, sürəcə sıxıntı yağkıbə. Hə. E. Al onu. Mə? Verən əlləri qaçsın ortam. Verirəm mi? Verən melettiri. Qaçdıran mı oraları? Tutturayım mı? Tamam. Ölme. Vereyim mi elektri? Vermem ister misin elektri? Coşturan mı buraları? Konuşla artık. Konuş. Adam öldü 170'e çıkmış adamın kalbi Adamın memikleri kıpkırmızı oldu <laughs> konuştu mu abi şimdi ya? Konuşmuş. Nice. Ulan şoförüm mü yok biz senin? Sağ sola gidiyorsun. Delirtme ben ha. <laughs> bak elimde AP pistolum var ha. Elimde değil işte AP pistolüm var. Kafana çakarım bak burada bak. Bak böyle bir çakarım kafana. Bir de görev iptal olurmuş. Ne gülünür ha. Arabada gitmiyor ki. Daha yeni 5M'de biraz yanladım. Alıştım oranın handlingine. Arabalar gitmiyor. Eğer videosunu çekmem isterseniz neden olmaz? Yani neden olmasın ki?

Şuradan girer. Evet. Şimdi Ne bu Kesin keskin nişancı tüfeği var. Abi nereden bilirim? <laughs> Filmlerde. Nereden olabilir? Geçtik Travera. <laughs> No, ne deneyelim arkadaşlar? Penseyle tırnak çekme kötü olur. Bu güzel. Büyük ihtimalle tırnak çekecek. Bütün filmlerde öyle oluyor. Hiç hoşuma gitmez benim tırnakla ilgili hiçbir şey. Adam gitti anası saat. Adam da taş yakma şak. Hiçbir şey kalmadı. Nasıl bir vuruştu lan Adam öldü ha. Konuştu mu şimdi? uç <laughs> lan <laughs> evet indiriyor muyuz ornunun çatından koyuyoruz mu <laughs> parti başlasın E ee, bizde görek falan hani keskin nişancının dürbününden falan hani hani nasıl kopuramayacak yani hani E ee. He ha, tamam. Kimi vurmam gerekiyor? Cani kim? Ha Salak. E, kime vurmam ya? Şu ya şu. Trevor. Konuşmadı bu <laughs> piçte <değil> mi gene? <laughs> ne, ne benzin konuşması lazım artık Trevor iyice manyak ha Valla manyadı bana iyice önce. önce elektrik Falandır Tamam. Aldık bilgi galiba. Bu kadar işkenceden sonra benden daha zaten. Allah Allah. <laughs> Kimmiş? Söyle de vurak kim? İşte bu. bu ne yapıyor la burada? şuradan vururum <gülüyor> <gülüyor> ne? Trevor mısın? Ge Ge Geçtim. <laughs> islak ıslak elektrik vermek lazım. Bence elektrik gerek. Adam bir de ıslak şu İçinden geçmedim mi şimdi? Bebeğim konuşcan mı? Konuşturayım mı sen? Konuşturayım mı sen? Sanki bir tık dumanlar çıkıyor. Konuş! Öldü adam. Vay canına. <laughs> o yine neymiş? Adamı ölümden döndür. Ölüyor, geri diri diyor adamı. адуак кайра ашурасысам номерге ч о шучуайде Birini vuracağım Eren. Ah. Sıçacağım. Bana bir şey söyle ya. Vurayım mı vurmayayım mı? Ona bir şey söyle bana ne olur. Evet arkadaşlar ben onu vurdum. Ama gayet de değildim. Buradan devam ediyoruz. Çok uzun sürdü orada. Da şu an şu işkence yaptığımız adamı bir yere götürüyoruz. Trevor'ını. Adam diyor ki hastaneye götür beni. Hastaneye gidecek. Biz ne diyor? Hastane falan yok. O Trevor'ın diyor. Götürüyor işte bir yerlere. Şuradan mı? Buradan galiba. Sanki. Öyle mi? Öyle. Bu GTA'nın yolları bir tık karışık ya. Yani yollar karışık değil. Harita karışık. Hay, radyoyu kapatmayı unutmuşum. İnşallah telef yemedik. Yemedik, yemedik. Birkaç saniye yenilmişim. Adamı yurt dışına gönderiyor. Mı? Bence gün yok ya. Run. You're free. Your family is probably the ones who got you fucking in here, all right? And look, trust no one, all right? You're alone now. Really? Yeah, really. Now let's go. Fuck off. Come on. <gülüyor> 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 Adam ölmekten beter ettik. Şimdi de gönderdik yani. Çok bir şey değişmedi sanki. Şimdi ne yapalım? Şurada bir Franklin görevi var. Mı? Yani var da. Şimdi hiç yapmayalım onu. Zaten bu görev bayağı bir uzun sürdü. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beğen. Ee, daha fazla böyle video geldiğinde Falan görmek istiyorsanız En çabuk siz ulaşmak istiyorsanız Abone olmayı unutmayın Yorumlarda fikrinizi belirtirseniz sevinirim Bay oh bay Hadi görüş